Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War altı bin dokuz yüz on dörtte tek yıldızlı devletler serimiz devam ediyor tüm hızıyla. En son bin dokuz yüz on dörtte Belçika ile mücadele etmiştik başarılı bir şekilde. Şimdi bin dokuz yüz on yedi yılında Mısır'la mücadele edeceğiz. Tabii Mısır'la mücadele ederken işimiz hayli zor. Hemen giriş yapalım. Aslında bin dokuz yüz on yedide Mısır Hidivliği değil de Mısır Sultanlığı olması gerekiyordu. Çünkü bin dokuz yüz on dörtte İngilizler Mısır Hidivliğini yıkıp Mısır Sultanlığı'nı kurdular geçici olarak. Bunu yansıtmamışlar sanırım. Neyse, gördüğünüz gibi müttefiklerimiz belli. Almanya, Avusturya, Sovyetler Birliği, Osmanlı, İspanya, Meksika, Kabileler, Kanada, Küba ve Kolombiya. Zaten Amerika seferi garanti şu anda. Yani işimiz zor kısacası. Neyse, ufaktan bir seriye başlayalım biz. Buna Prens Leopold'a atayalım. Buna bir güzel vuruş yapsın. Neyi arttırabiliriz? Çiftliği arttıralım. Bir daha arttıralım burada. Güzel. Gayet iyi oldu bizim için. Nüfus sınırımız arttı. Şimdi Bismillah deyip bir ilk turumuzu geçelim. Bu arada arkadaşlar, Mısır videosu daha çok gelmesini istiyorsanız en az otuz beğeni bu videoya verebilirsiniz. Bence hak ediyor yani. İngilizler şaşırtmadı zaten. Hemen orada bir tank çıkardılar.
Hemen de bizim üzerimize gelmeye de başladılar. Burada başka ne yapabiliriz? Bir tane Zeppelin alalım. Bir tane patlayıcımız varmış zaten. Şöyle gelirlerimizi de arttıralım. Tekrar turu geçelim. Büyük bir Amerika seferleri bizi bekliyor. Gerçekten işimiz zor. Bu arada hali hazırda topluluk kısmında paylaştığımız Dünya Fatihi dört bin dokuz yüz otuz dokuz serimizde hangi devletlerle mücadele edebileceğimizi <clears throat> söylemiştim arkadaşlar. <clears throat> Genel olarak Nazi Almanya'sı gidiyor şu anda önde. Bakalım anket sonuçları <clears throat> neyi gösterecek bize? Başka ne alabiliriz? Başka pek bir şey alamayız. Yine serinin dördüncü turundayız. Bakalım bu tur bize neler getirecek. Göreceğiz. Amerika zaten acayip güçlü. Her, her videomda bunu söylüyorum genelde. Yine birazcık arkamız sağlam. Osmanlı Devleti var çünkü. Şöyle getirip bunun moralini bozalım biraz. Bunların generalini bir yok edelim burada. Paramızı gereksiz de kullanmayalım tabii ki. Ama şu anda yetmiş üç altınlık bir gelirimiz var. Bu da çok az bizim için.
Daha doğrusu bin sekiz yüz altmış beş yılında bir seri başlatmayı düşünüyorum. Hmm, generalsiz bir seri. Bakalım o nasıl olur. Bakacağız. Buradaki kuvvetlerimiz azalıyor. Güzel. Orada iyi gittik. İyi ordu yalnız orada. Hemen Ruslar burayı ele geçirmiş. Her zamanki gibi. İnşallah bu serimiz iyi olur. Devamı gelir mi ondan da emin değilim. Müttefiklerimiz bakalım ne kadar güçlü olacak. Fransızlar, İtalyanlar hep üzerimize geliyor. yüz yetmiş üç canı kaldı. sekiz sekiz yüz altmış. Acaba ele geçirebilir miyiz? Ah, bir canı kalmış ya. Ne kadar saçma bir şey. Bir canı kaldı ama ele geçiremiyor. Kötü bir durum. Orayı ele geçirememek sadece bir canla yani. Bir savunma puanıyla. Gerçekten kötü oldu bizim için. İnşallah Avrupa'da durum iyidir. Avrupa bizim için önemli. Bengazi'yi ele geçirsek güzeldi. Hadi bir kere daha vur. Evet. Bengazi bizim oldu.
Gelir o da orayı yağmalar. Daha doğrusu vurur yani. Gelirimizi yüz iki yaptık. Bu bizim için güzel oldu. Kanada biraz daha dirençli olabilirse güzel olur ama hiç zannetmiyorum. İyi, Washington'u ele geçirdiler. Yunanistan bitti. Ayrıca Boston'ı da aldılar. Şu anlık iyi gidiyorlar yani. Tabii Amerika kıtası bizim için önemli. Şuradan bir piyade çıkartayım. Ruslar Halep almışlar şimdi. Almanlar biraz zor durumda gibi. Tabii bir yandan da şeyler geliyor. Fransızlar falan, Portekizler. Onlarla işimiz de zor. Bir yandan da Brezilya donanması geliyor. Karada işimiz biraz iyi de denizde çok kötü. Tabii Sırbistan da bitti. Ufak devletler yavaş yavaş bitiyor. Ne kadar? üç yüz falan istiyordu değil mi? Evet. üç yüz istiyor. Bingazi'den ileriye biraz zor ilerleyeceğiz gibi. Washington düştü gibi. İnşallah düşmez. Amerika'nın bitmesi iyidir ya. En azından doğuya bir sefer yapmayız yani. Ya da batıya diyelim.
Eninde sonunda Kanada düşüyor abi. Kanada'ya para yardım yapmak lazım. Vallahi son sürat geliyor bunlar. Daha da alamadık. Neyse biz devam edelim. Son sürat geliyorlar buraya. İyi, Almanlar şimdilik iyi gidiyor ya. Almanların iyi gitmesi bizim de iyi gitmemiz demektir. Bir Amerika kıtasına bakalım. Amerika ortadan ikiye yarılmış. İnşallah da o yarılma hiç şey olmaz. O yarılma sürekli devam eder. İnşallah hep yarılırlar. Bizim için daha iyi olur. Batıya sefer yapmamak daha iyi. elli altınımız kaldı. <clears throat> Gerçi Balkanlarda durum çok da fena değil. Ama yine de iyi gibi duruyor. Bu adam buraya tek başına dalmış. Vallahi cesaretine hayranım. Bingazi'den sonra ilerleyemedik.
Hiç bize desteğe de gelen yok zaten. Bizim işimiz zor. Gerçekten. Amerika toparlanmış gibi gözüküyor. Romanya bitti. Bu arada. Amerika'nın toparlanmasına izin vermemek lazım. Müttefiklerimize duyurulur. Şöyle ileri bir hatta geçelim. Şöyle. Oraya bir tane milis aldım. Hmm. Fransızlar toparlanmışa benziyor. Neyse biz devam edelim. Bu arada Amerikalılar Washington'u aldı. Amerika her türlü kazanıyor abi. Yapacak bir şey yok. Ne yaparsak yapalım. Amerika bir şekilde kazanıyor yani. New York'u aldılar. Tekrar geri. Cephe gerisini sarkmamız lazım. İyi, şimdilik güzel gidiyoruz gibi. Şuradan bir zeplin alalım ya. Belki lazım olur.
Şu anda on beşinci turdayız ve gayet güzel gidiyoruz. Bakalım on beşinci tur bizi nereye getirecek. En azından bir şehir daha fethetsek ga-, gayet güzel olur bizim için. Bu çok güzel oldu. Ne yapalım? Şu Tripoli'yi bir bombalayalım abi. Son paramı da oraya harcadım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşelim. Bir sonraki video umarım daha iyi olur. Şimdilik kendinize iyi bakın.